Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Beşiktaş var. Beşiktaş'ın gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Beşiktaş'ın gündemi transfer. Malum iki transfer de vazgeçilmez hale geldi. Bunlardan bir tanesi stopere, diğeri de santrofor bölgesine ki Beşiktaş zaten uzun bir arayış içerisinde bu bölgelerle ilgili olarak, ama bir yandan da tabii diğer bölgeler için de transfer arayışları devam ediyor ve tabii ki gidecekler geleceklerle ilgili dengelerin de oluşmasını sağlamaya çalışıyor Beşiktaş, öyle söyleyebiliriz. Şimdi öncelikle şuradan başlamak istiyorum. Videolarımıza gösterdiğiniz ilgi nedeniyle hepinize teşekkür ediyorum. Abone oluyorsunuz. Bu bizim için önemli. Daha geniş bir kesime hitap etme şansımız oluyor. Beğenileriniz de videolarımızın biraz daha öne çıkmasını sağlıyor. Ve tabii ki yorum ve eleştirileriniz de bize rehber oluyor. Önümüze bir ışık tutuyor. Bunları özellikle hatırlatmak istedim. Şimdi özellikle söylediğimiz noktalardan iki tanesi var ki bir stoper bölgesi, bir de santrofor bölgesi. Şimdi stoper bölgesine bir milli yıldız, santrofor bölgesine ligin krallarından bir tanesini getirme düşüncesi var. İşte o kral kim, o stoper kim, onlarla ilgili bilgi vereceğim. Ama şöyle bir genel olarak bir bilgi aktarmaya çalışayım. Malum Beşiktaş ilk transferini yaptı. İlk transferini yaptı. İlk transfer kim? Gedson Fernandes. Yani orta alanda ilk transfer gerçekleşmiş oldu. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Şimdi bunun dışında Beşiktaş neler yapıyor? Santrofor bölgesi hamlesi nasıl? Stoper bölgesi hamlesi nasıl? Malum biliyorsunuz Serdar Saatçi gitti, gitti gidiyor diyelim. Vida gitti. O bölgede zaten bir boşalma söz konusu oldu. O bölgenin takviye edilmesi gerekiyor. Sayısal olarak da takviye edilmesi gerekiyor. Aynı zamanda o bölgeye bir sol stoper ihtiyacının da çok net olduğunu söyleyebiliriz. Belki de hani üçlünün ya da ortasında üçlü oynayacağı için üçlünün ortasında da olabilir. Oraya sayısal açıdan ciddi bir eksiklik olduğunu, tamamlanması gerektiğini vurgulayacağımız bir transfere ihtiyaç var. Konuyu çok fazla uzatmayalım. Santrafor bölgesine daha sonra geçeriz. Öncelikle bunu anlatmaya çalışayım sizlere. Stoper bölgesinde olmazsa olmaz transferin Abdülkerim Bardakçı olduğunu vurgulayalım. Milli futbolcu Abdülkerim Bardakçı. Ben şimdi milli futbolcu deyince milli takım açıklandı. Neden milli takımda yok diye aklınıza gelebilir. Adelesinde bir sorun nedeniyle milli takıma alınmamış ama anladığım kadarıyla milli takım içinde artık vazgeçilmez oyunculardan biri olacak. Hele hele Beşiktaş'a transfer olursa çok daha farklı olacak. Bir sol stoper olarak önemli bir oyuncudan bahsetmeye çalışıyoruz.
Abdülkerim Bardakçı ile ilgili ne tür bir gelişme oldu onu da sizlere paylaşayım. Biliyorsunuz Beşiktaş ilk günden beri Abdülkerim Bardakçı'yı istiyor. Teklif yaptılar mı diye soracaksınız. Yaptılar. Teklif gitti Konyaspor'a. Peki Konyaspor'un teklifi ne oldu? Konyaspor Beşiktaş'ın gönderdiği ilk teklife hayır dedi. Bu teklif Abdülkerim Bardakçı için kabul edilebilir bir teklif değil dedi. Ve bu arada aslında ilginç nokta o. Fenerbahçe ve Galatasaray Abdülkerim'i vermekte acele etmeyin. Çünkü biz de talip olabiliriz Abdülkerim'e diyorlar. Neden Abdülkerim'e talip olabilirler? Hemen söyleyelim. Ali Koç'un da biliyorsunuz sözleri vardı dün akşamki Beyaz TV yayınında. Elimizden geldiğince tutmaya çalışacağız dedi. Kimi tutmaya çalışacaklar? Kim Min Jae'yi. İşte Kim Min Jae'nin eğer giderse yerine koyacağımız oyuncu iyi bir parayla satarsak o zaman makbul bir parayla da Abdülkerim Bardakçı'yı alırız diye düşünüyorlar. Peki Galatasaray'da ne? Galatasaray'da diyor ki seçim sürecimiz devam ediyor. Biz de başkan seçildikten sonra belki de Marcao'yu satabiliriz sol stoper olarak. O takdirde Abdülkerim Bardakçı'yı alabiliriz. Bu noktada söz vermeyin diyor. Beşiktaş'ın yapacağı şu: Konyaspor'un isteklerine yaklaşmak. Eğer yaklaşamazsanız önümüzde 3 takımın çok ciddi bir rekabet halinde olacağı bir Abdülkerim Bardakçı transfer süreci yaşayacağımızı rahatlıkla söyleyebiliriz. Bunu özellikle vurgulayalım. Şimdi gelelim Santrafor bölgesine. Santrafor bölgesinde 3 isimden bahsedildi. Buksa ismi, Sörloth ismi ve Bas Dost ismi. Şimdi bu isimler geldi geliyor noktasındaydı. Şimdi Sörloth'la ilgili konudan biraz bahsedelim size. Ne oldu Sörloth meselesi? Sörloth'ta Leipzig'in isteği 12 milyon euro. 8 milyon euro verdi kulübü, İspanyol kulübü kabul etmiyor. Bunun yerine tam 12 milyon euro istiyor. Peki 12 milyon euro isteyen bir kulüp kaça inebilir? 10'a inebilir. Çünkü zaten oyuncuya 20 milyon euro verdiler. Dolayısıyla ne olacak? 10 milyon euro verirseniz alacaksınız. Beşiktaş bu şartlarda 10 milyon euro verebilir mi? Veremez ya da vermek de istemez. Beşiktaş'ın teklifi 6 ya da 7 milyon euro sonraki satıştan pay şeklindeydi. Leipzig şu ana kadar bu teklifi kabul etmiyor. Diyor ki biz sıcak parayı istiyoruz. 20 verdik, ona en çok ona verebiliriz. 12 istiyoruz ama ona verebiliriz diyor. Ve Beşiktaş'ın da böyle bir ihtimal ortaya koyacağını düşünmek zor. 10 milyon euro çok büyük bir para. Onun için de yani Sörloth ihtimali her geçen gün azalıyor. Ortadan kalktı mı? Hayır tabii ama azalıyor. Buksa'da da başka takımların devreye girmesi, Buksa'nın da artık başka bir yerde oynama isteği gibi bir durum söz konusu olduğu için Onda da sıkıntı var. Keza aynı şekilde Bastos'ta da çok ciddi bir sıkıntı var. Bastos'u isteyen takımlar gündeme geldi. Şimdi bu şartlar altında Bastos da Türkiye'de oynamaktan yana değil, öyle bir görüntü var. Yani sizin elinizde 3 temel santraforunuz vardı. Görüşme halinde olduğunuz Sörloth, Buksa ve Bastos isimleri. Fakat enteresan bir gelişme oldu. Bu 3 oyuncuda da Beşiktaş istediği kadar mesafe kat edemedi. İki oyuncu daha gündeme geldi. Hemen onlarla ilgili de bilgi vermek istiyorum. Bunlardan bir tanesi Burak Yılmaz, bir tanesi Cenk Tosun. Hangisi olur? Burak Yılmaz oldu. Artık her şeyi kabul etti. İmzalanma noktasına geldi deniyor. Bu noktada benim aldığım bilgiler Burak Yılmaz'la ilgili bu bilgileri doğrulamıyor. Yani bunlardan farklı şeyler. Bir kere zaten Burak Yılmaz 37 yaşına geldi. 36 bitti. 37 yaşına gelmiş bir oyuncu. Valerien İsmael'in çizdiği profilin içinde yok. Başkan Ahmet Nur Çebi'nin çizdiği profilin içinde de yok. Tayfur Bingöl'ü 28 yaşındayken yaşlı ya da daha doğrusu yaş olarak uygun kriterde değil bize diyen bir başkan şimdi 36-37 yaşında bir oyuncuya nasıl gidecek? Bu tartışma konusu. Zaten şunu da öğrendiğim kadarıyla Burak Yılmaz da Beşiktaş'a gelme konusunda futbolu tabii Beşiktaş'ı seviyor, Beşiktaş'ta bırakmak istiyor, kongre üyesi olabilir ama çocuklarının tahsili açısından da şu anda Türkiye'yi düşünmediğini söyleyebiliriz. Peki Cenk Tosun'da durum ne? Onu net olarak söyleyebiliriz. Cenk Tosun konusunda 3 aşağı 5 yukarı bence anlaşma yapılacak. Alternatif santraforlardan biri olarak da Cenk Tosun kadroya dahil olacak. Bir de zaten Cenk Tosun'un yerli alternatifi olması önemli bir avantaj. Arada fark var. Evet, fark var. Yani rakam olarak işte 500, 600 rakam farkları var. Ama bu farklar Beşiktaş sevgisiyle kapatılabilecek farklar. Daha doğrusu iki tarafta biraz ödün verdiğinde bu noktada anlaşma sağlanacaktır diye düşünüyorum. Şimdi gelelim bu gelişmelerden sonra, yani Sörloth, Buksa, işte Bastos, eyvah bunlar yoksa ne olacak diye Beşiktaş biraz eski defterleri karıştırdı. Bundan 2-3 ay önce nabız yokladığı bir oyuncuya döndü. Bir krala döndü. Neden kral diyorum? Çünkü bizim ligimizde, Süper Ligimizde krallık yaşamış bir oyuncuya döndü. Aaron Boupendza'ya döndü. Boupendza nerede oynuyor? El Arabi takımında oynuyor. Sözleşmesi var. Evet, 2024'e kadar sözleşmesi var. Yanlış hatırlamıyorsam evet, 2024'e kadar sözleşmesi var. Yani sözleşmesi olan bir oyuncuyu nasıl alabiliriz diyebilirsiniz. Çok da Yüksek maliyetle gitmedi. 4 milyon 250 bin euro gibi bir maliyetle gitmişti El Arabi'ye. Oynadığı yerden ve yani da özeti şu, uzatmayayım, mutlu değil. Mutlu olmadığı için dönmek istiyor. Dönmek istediğinden de Beşiktaş'ın ona olan ilgisini yeniden gündeme çıktığını, öne çıktığını söyleyebiliriz. 2020-21 sezonunda 36 maçta 22 gol atarak gol kralı olmuştu, hatırlayacaksınız Hatayspor'da. Şimdi oyuncuya, 25 yaşındaki oyuncuya tekrar Beşiktaş transfer teklifinde bulunuyor. Oyuncu Türkiye'ye dönmeye sıcak, Türkiye'de oynamak istiyor. Bonservisi konusunda çok ciddi sorunlar çıkmayacak ama yanılmıyorsam bonservis, yazılı olan bonservisi 7 milyon euro ama o rakamlar olmuyor biliyorsunuz. İşte Arap coğrafyasında oynamadığınız zaman bazen kulüple anlaşarak orada işleri çözümleyebiliyorsunuz. İşte bu noktada Boupendza'da Aaron Boupendza Beşiktaş yolunda desek yanlış olmaz. Bu sezon El Arabi takımında 19 maçta 9 gol 5 asistle oynadı. Yani golcü, bunu söyleyebiliriz. Bu noktada son kararı kim verecek? Valerien İsmael verecek. Çünkü Valerien İsmael oyuncuyu tanımıyor. Biz hepimiz oyuncuyu tanıyoruz. Tanımıyor derken mutlaka işte bakacaktır ama biz bütün bir sezon burada oynadığı için çok daha yakından tanıyoruz. Evet, genel olarak Beşiktaş'ın transfer gündeminden de sizlere bahsetmeye çalıştım. Tekrar söylüyorum. Bir orta saha oyuncusu ilk transfer Gedson Fernandes. Tamam. Abdülkerim Bardakçı'da maddi sorunlar var. Diğer takımlar Fenerbahçe ve Galatasaray bastırıyor. Santrafor bölgesindeki 3 oyuncuda ciddi sıkıntı var. Cenk Tosun'un olma ihtimali çok yüksek. Burak Yılmaz çok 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 düşük bir ihtimal ve Aaron Boupendza'nın da gelme durumu söz konusu. Valerien İsmail'e bakıyor. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.